Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Gördüğünüz gibi bu Roblox'u seçtim. Çok güzel. Hemen şurayı basalım. Hemen oraya gidelim. Şöyle yapıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi dönüştük. Bakalım neler oynayabiliriz. En çok sevdiğim oyun şey I Son I ve V üç. V üç çok güzelmiş bu oyun yani. Onu oynayacağım. Sizlerle göstereceğim. Star Star Kale yap, yapmış bunu. Çok güzel bir oyun valla. Dur anla. Kapattım. Şimdi bekleyeceğiz. Bakalım. Ne olacak acaba? Şimdi I C diyor. Şimdi başlıyor. Bakalım güzel mi acaba? Umarım Türk olanlar vardır. Tamam. S diyeceğim. Lan anla, ne yapıyorsun? Siz ne yapıyorsunuz? Evet. Mute Q beni arkadaş olmayı istedi. Bakalım kimler diyecek acaba? Uyuyor mu? Uyuyor mu lan? Amanim. Ah, geldi, tamam geldi. Korkuyorum valla. Dur şunlara arkadaş isteği göndereyim.
Bakalım. Arkadaş isteği gönderir misiniz arkadaşlar? Lütfen. Lütfen arkadaşlar. Bak vallahi üzüleceğim. Ama niye burada mısın Atakan? Atakan ne yapıyorsun burada? Ne? <laughs> Alex ve Alex var burada. Bakın turuncu saçlı. Üzgün müsünüz? Kaçayım bari arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel bir oyun valla. At kafası buradaydı. Ama at kafasını arkadaş isteği gönderecektim. Diğerler de arkadaş. At kafasının arkadaşları gön şeyi yapacağım. Ellerimiz bağlı, ne olacak? Kanki ne olacak valla? Oh my god. Lan. Aa, Nisa Nur geldi. Hoş geldin. Nisa Nur. <laughs> Bu hangi seslerden? <gasps> Şu yukarıdaki sese bakın. Bakalım. Selam selam. Selam. Az dedim. Şunu bir bakmak istiyorum valla. Arkadaşlar çok güzel. Kanki gördün mü? Gördün mü kanki? <laughs> Ne oldu la? Az önce bir şey olmadı. Neyse. Lan kaldım burada. Heh, çıktım. Tıklayın tıklayın arkadaşlar. Az siktir. Nasıl az siktir? Şu düğmeye basın. Bakın ya, şu düğmeye basacağız. Bakayım. Basacak mıyım basmayacak mıyım ne? Durun arkadaşlar. Onu açın la. Al, tamam. Ya bu uzun bacaklarından ne işi var? Sabana kondu. Kodu. Kapı. Kaçın.
Kaçamazsınız. Kaçamazsınız. <laughs> Bir. Bir. Cool Cat. Oh my god, Cool Cat'ı arkadaş istiyor. Çok korkuyorum vallahi arkadaşlar. Rusmi Game. Aa, karanlık oldu. Heh, tamam. Orada kaldın işte. Kaldın işte. Ne oldu ha? Ne oldu? Bir. Ya yine elektrik. Heh, tamam geldi. Ya ben bu elektriklerden korkuyorum arkadaşlar. Ne diyor? Lan bu ne diyor? Niye? Vallahi ben çok korkuyorum. Nisa da neredesin valla? Seni bulacağım. Heh, tamam. Bu var. Allah yine gitti la. Biz varız diyeceğiz. Varız. Biz varız. Tamam, biz varız. Biz varız. Biz varız.
Şarkı söylemeyeyim valla. Çünkü arkadaşım burada. Arkadaşlar bakın. Bu benim arkadaşım. Gördüğünüz gibi arkadaşım oynuyor artık. Bir kere oynuyor şu an. Arkadaşım şu an noob. Ben de noob'um zaten. Arkadaşlar biraz da bu videoyu bitireceğim. Neden? Çünkü tabletimle oynuyorum bu Roblox'ta. Allah kenar çeksenize la. Neyse. Son bir şey oluyor ki. Aa, şurada bir şey var. İyi misin kız? Lan. <laughs> Neyse. Oturmak istiyorum vallahi burada. Bakalım ayaklarım. Oo, <laughs> ayaklarım çok komik ya vallahi. Ar- arkadaşlar ayaklarımı göstermek istemiyorum. Arkadaşım burada. Heh, oturdum. <laughs> Tamam. Çok komik montajlar yapacağız. Hemen yukarıda fare var diyeceğim. Yukarıda fare var. Evet. Yukarıda fare var arkadaşlar. Evet arkadaşlarıma şaka yaptım. Benim arkadaşım görmüşsün valla. Lan anla. Tamam çıktım. Kankiler, niye benimle arkadaş olmuyorsunuz? <laughs> Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve ayrıca like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.